Merhaba. Biraz önce bahçeye bisikletle Ağva'dan yeni geldim. Göçe köyündeki yedi bin üç yüz metrekarelik organik meyve bahçemize. Hava bayağı sıcak. yirmi Eylül olmasına rağmen otuz dereceye yakın güneşli ve neredeyse bulutsuz bir hava var. Bayağı terledim. Ee, bisikletle gelirken yol zor değil ama sıcaktan terledim. Şimdi biraz bu bahçeyi göstereceğim. Ee, bahçeyi dörde bölerek göstereceğim. Bu böyle şimdi hemen su deposunun yanındayım. Şu tarafta yol var. Köy yolu var. Ağva'dan Göçe'ye gelen ve devam eden diğer köylere. Şimdi yol, bu bahçe ince uzun. Yoldan böyle bu tarafa aşağı doğru epey devam ediyor ve bu buradan bakınca bahçenin tamamı pek gözükmüyor. Çünkü böyle ince uzun bir bahçe. Dörde bölerek göstereceğim. Önce bu yol kenarının ve su deposunun olduğu üst kısım. Sonra biraz aşağı ineceğim. Biraz aşağıda Altuni Leylandiler var. Yani bahçenin aşağı yukarı bir bölü üç kadar aşağı ineceğim. Orada Altuni Leylandiler var. Çevresinde çeşitli meyve ağaçları var. Ee, oraya, o çevreyi göstereceğim. O ikinci bölüm olacak. Ondan sonra biraz daha aşağı ineceğim. Bahçenin yaklaşık iki bölü üç veya yarısı kadar aşağı inmiş olacağım. Yarısından biraz daha fazla. Orada Defne Sekoya grubu var. O çevrede de işte zeytinler ve diğer meyve ağaçları var. Onları göstereceğim. En sonda dördüncü bölüm. İyice aşağı inip benim vahşi bölüm dediğim bölüm var. Orayı kendi haline bırakıyoruz. Karışmıyoruz. Her şey kendiliğinden çıkıyor o tarafta. E, fıstık çamlarını geçtikten sonra bir bölüm orayı göstereceğim. E, dediğim gibi e, bu e, bahçe Göçe köyünde. Daha doğrusu Göçe köyünü Ağva'dan gelirken Göçe köyünü geçince hemen bir viraj var. O virajı geçer geçmez yedi bin üç yüz metrekare. İçinde en az yüz tane on yaşını aşmış çeşitli meyve ağacı var. Çok çeşitli meyve ağacı var. E, aşağıda göstereceğim bir kısmını. iki bin yedide almıştık burayı. iki bin yediden beri hemen hemen her yıl, e, yılda en az bir kere, çoğu zaman iki kere gelip bahçeye baktım. Bir de bizim bu civardan bir tanıdığımız var. Niyazi Hoca diyoruz. Niyazi Uzuner, emekli orman mühendisi, yakın köylerden. O da bu bahçeye baktı. Birçok fidanı dikmemize yardım etti. Yani bu bahçede en az on üç yıllık emeğimiz var. Daha çok da tabii ağaçların, bitkilerin kendi emeği. Güneş enerjisiyle çalışan ağaçların.